Sadece Brezilyalı oyunculardan kurulu bir takımla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanmaya çalışacağız. Fakat bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Portekiz Ligi'nde Famalicao takımında Portekiz Ligi'nde Famalicao takımı ile çalışacağız ve bütün oyuncularımızı bu takıma transfer edeceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kadromuzdaki bütün oyuncuları transfer listesine ekliyoruz burada. Görmüş olduğunuz gibi burada bütün oyuncularımızı transfer listesine ekliyoruz. Bayağı bir oyuncu listesi mevcut. Hepsini transfer listesine ekliyoruz. Evet, bunu da ekleyelim. Bunları da ekleyelim. Bunun sözleşmesi bitsin böyle. Tamam, bunu da ekledik. Bunu da sonlandıralım. Bunu da ekledik. Tamam. Evet, bütün oyuncularımızı transfer listesine ekledik. Şimdi yerlerine sadece Brezilyalı genç potansiyelli oyuncuları transfer edeceğiz. Şimdi hep birlikte transferlerimize geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, transferlerimizi yaptık. Şu anda Bento, Luis Junior, Vanderson, Mateus França, Arthur, Wellington, Beraldo, Otavio, Ibanez, Murillo, Abner Vinicius, Marlon Gomez, Gabriel Sara, Luis Guilherme, Evanilson, Ederson, Joao Gomes, Leonardo, Endrick, Paixão, Chunha, Martinelli, Gabriel Pech gibi isimler takıma transfer oldular. Oscar Aranda, Riccelli, Bondo takımdan ayrıldılar. Savinho'yu getirdik. Mirko Topic gitti. Deomarim gitti. Dehas gitti. Lobato gitti. Limata gitti. Chunha gitti. Zabiri gitti. Oliveira takımdan ayrıldılar. Şimdi hep birlikte ilk 11'imize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, ilk 11'imizi de görüyorsunuz. Kalemizde Bento var. Sağ bekte Vanderson, Murillo, Beraldo, Abner Vinicius var. Orta sahada Ederson ve Sara var. Önlerinde Chunha, sağda Savinho, solda Martinelli, önlerinde ise Evanilson bulunuyor. Şimdi hep birlikte sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda Famalicao ile şampiyonluk yaşayabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, sezon sonuna geldiğimizde 3. sırada tamamlıyoruz ligi.
Lider Benfica 2. Sporting 4. Porto 5. Braga olmuş. Burada finalde Braga ile oynayacakmışız. Bakalım final maçını oynarız burada. Süper Kupa Real Madrid oluyor. Şampiyonlar Ligi Inter Milan oynayacak finali. Avrupa Ligi'ni Manchester United kazanırken Konferans Ligi de Fiorentina Chelsea arasında oynanacak. Bakalım oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış, hep birlikte ona bir bakalım. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Martinelli 24 gol 9 asist, Pech 23 gol 2 asist, Evanilson 13 gol 2 asist, Chunha'nın 8 gol 4 asistlik bir katkısı var. Sara 4 gol 9 asist, Ibanez 4 gol, Leonardo 3 gol 2 asist, Murillo 1 gol 2 asist, Ederson 1 gol 3 asistlik bir katkısı var. Paxiano'nun 1 gollük katkısı var. Otavio 1 gol, Marlon Gomez 1 gol, Vanderson'un 5 asisti var. Wellington'ın 2 asisti var. Arthur'un 1 asisti bulunuyor. Onun dışında başka da yok zaten. Şimdi kupa maçına geçelim. Kupa maçında bakalım ilk kupamızı kazanacak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Evet, kupada rakibimiz Braga oluyor. Bakalım Braga'yı hızlıca geçebilecek miyiz? Ve 2-1 ile geçiyoruz. Çok güzel. Leonardo ve Evanilson golleriyle 2-1 geçiyoruz. Horta atmış öbür tarafta golü ve böylelikle de turu geçmiş oluyoruz. Bravo çocuklar, tebrikler. İkinci sezonumuza geldiğimizde takımımıza iki süper yıldız kattık. Rodrygo ve Vinicius Junior takımımıza geldiler. Cabral'ı yolladık bu arada. Ve takımımız güçlendi diyebiliriz. Bakalım ilk 11 nasıl oluşmuş. Şimdi ona bir bakalım. Evet, ilk 11'in şekli, ilk 11'imizi görüyorsunuz. Kalemizde Bento, Vanderson, Murillo, Ibanez, Wellington, Ederson, Sara, Vinicius Junior, Rodrygo, Evanilson, Martinelli şeklinde oynayacağız. Bakalım ikinci sezonumuzda kadromuz bu şekilde olacak. Gelişimler de oldukça yüksek. Bakalım şimdi Şampiyonlar Ligi'nde kimlerle eşleşmişiz, bir de ona bir bakalım. Evet, şimdi Şampiyonlar Ligi'ne baktığımız zaman Slavia Prag'la oynayacağız. Akabinde Lille'le oynayacağız. Sonrasında AEK ile oynayacağız. Real Sociedad var. Rakiplerimiz arasında Wolfsburg var. Chelsea var. Barcelona var ve Manchester United var. Bakalım bunlar arasından İlk 8'e kalmayı başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına doğru bir simülasyon yapalım bakalım. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda ligde 7. sıradayız ve ilk 8'e girmeyi garantilemişiz ve böylelikle playoff oynamadan son 16 turuna yükselmeyi başarmışız. Bakalım son 16 turunda rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Son 16 turunda rakibimiz Liverpool olmuş. Oldukça zorlu bir rakip. Bakalım Liverpool'u geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hızlıca bir simülasyon yapıyoruz bakalım. İlk maç 1-1 bitiyor. Chiesa ve Rodrygo'nun karşılıklı golleri var. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşı 3-2 kaybediyoruz maalesef. Szoboszlai, Salah ve Sesko'nun golleri var. Bizde de Evanilson ve Ibanez atmış golleri ama turu geçemiyoruz maalesef. Ve sezon sonuna doğru simülasyon yapacağız. Bakalım sezon sonunda Famalicao şampiyon olabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Evet, sezonu ikinci sırada tamamlıyoruz. Lider Braga olmuş. 3. Porto 4, Sporting 5, 5 Benfica olmuş. Evet, burada Porto kazanmış kupayı. Burada Manchester United kazanıyor. Burada Şampiyonlar Ligi'ni Milan kazanmış. Avrupa Ligi Manchester City'nin oluyor. Konferans Ligi de Valencia'nın oluyor. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasılmış, hep birlikte ona bir bakalım. Evet, oyuncu istatistiklerine baktığımız zaman Rodrygo 28 gol 14 asistlik bir katkısı var. Vinicius Junior 20 gol 13 asist. Evanilson 20 gol 5 asist. Martinelli 16 gol 12 asist. Wellington 5 gol 2 asist. Vanderson 4 gol. Ederson 4 gol 3 asist. Sara 3 gol 4 asist. Joao Gomes 3 gol 1 asist. Ibanez'in 2 golü var. Leonardo'nun 2 gol 3 asistlik bir katkısı var. Bento 2 asist yapmış. Arthur'un bir asisti bulunuyor. Abner Vinicius da bir asist yapmış. Onun dışında başka da skor katkısı yapan oyuncumuz yok. Ve 3. sezonumuza geçeceğiz. 3. sezonumuzda bakalım Famalicao ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi 3. sezonumuza hızlıca bir geçiş yapıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, 3. sezonumuza geldik. 3. sezonumuzda kadromuz bu şekilde. Bento, Vanderson, Murillo, Ibanez, Wellington, Ederson, Sara, Rodrygo, Vinicius Junior, Martinelli, Evanilson şeklinde oynayacağız. Şimdi Şampiyonlar Ligi eşleşmelerimize de bir bakalım. Evet, Şampiyonlar Ligi eşleşmelerine baktığımız zaman PSV Eindhoven'la oynayacağız. Akabinde Bayer Leverkusen'le oynayacağız. Sonrasında Sevilla var rakip olarak. Sonrasında Apoel'le oynayacağız.
Ve Celtic'le oynayacağız. Sonrasında Slavia Prag var rakip olarak. Sonrasında Inter ve Borussia Dortmund'la oynayacağız. Bakalım bu maçlardan nasıl sonuçlarla ayrılacağız. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi devre arasına doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Evet, sezon sonuna geldiğimizde Famalicao ikinci sırada tamamlıyor lig etabını ve ilk 8'e kalmayı başarıyoruz. Son 6 turuna playoff'a girmeden geçmiş oluyoruz. Son 6 turunda rakibimiz kim olacak hep birlikte göreceğiz. Son 6 turunda rakibimiz Arsenal olmuş oldu. Bakalım Arsenal'ı geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hızlıca bir simülasyon yapıyoruz. Ve 1-0 kazanıyoruz Rodrygo'nun golüyle. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşta 1-1 beraber kalıyoruz. Rodrygo ve Havertz'in karşılıklı golleriyle ve çeyrek finale yükseldik. Bakalım çeyrek finalde rakibimiz kim olacak? Evet, şimdi çeyrek finalde rakibimiz Bayer Leverkusen olmuş oldu. Bakalım Bayer Leverkusen'i geçebilecek miyiz? Hemen hızlıca bir simülasyonumuzu yapalım. 3-2 ile geçiyoruz bunu da. Çok güzel. Rodrygo atmış. Martinelli ve Rodrygo'nun golü var. Zaire Emery ve Hoffman'ın golü var Leverkusen'de de. Bakalım rövanş müsabakası nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Ve rövanşta da aynı skorla ayrılıyoruz. 3-2'lik skorla. Martinelli atmış bizde golü. Murillo ve Rodrygo'nun da golleri var. Leverkusen'de de Tella ve Boniface atmış. Bakalım yarı finalde rakibimiz kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi baktığımızda rakibimiz Real Madrid olmuş yarı finalde. Bakalım Real Madrid'i geçebilecek miyiz? Şimdi hızlıca bir simülasyonumuzu yapalım. 3-2 kaybediyoruz. Son dakika Gyökeres'in golüyle kaybetmişiz. Arda Güler de gol atmış bu arada. Gyökeres atmış. Bizde de Murillo ve Martinelli'nin golleri var. Bakalım rövanş müsabakası nasıl sonuçlanacak? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Ve rövanşı 3-1 ile geçmişiz. Bravo. Ve böylelikle finale yükseliyoruz. Beraldo, Ederson ve Vanderson golleriyle turu geçiyoruz ve Gyökeres atmış Real Madrid'de de. Şimdi final müsabakasına geçebiliriz. Bakalım finalde bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Sezon sonunda görüşmek üzere. Evet, sezon sonuna geldiğimizde bir puan farkla maalesef şampiyonluğu kaçırmışız. Porto şampiyon olmuş. Biz ikinci olmuşuz. Sporting üçüncü, Benfica dördüncü, Braga'da beşinci olmuş. Burada kupayı Rio Ave kazanıyor.
Süper Kupa Milan'ın olmuş. Şampiyonlar Ligi finalinde rakibimiz Manchester City. UEFA Avrupa Ligi'ni Napoli kazanmış. Konferans Ligi'nde Roma kazanmış. Bakalım bizim oyuncuların gol ve asist katkıları nasıl olmuş. Hep birlikte ona bir bakalım. Evet, bizim oyuncuların gol ve asist katkıları şu şekilde. Evanilson 32 gol 3 asist. Rodrygo 26 gol 9 asist. Martinelli 26 gol 13 asist. Vinicius Junior 12 gol 9 asist. Ederson 5 gol 8 asist. Murillo 3 gol 1 asist. Wellington'ın 3 golü var. Chunha 3 gol 1 asist. Joao Gomes 3 gol 2 asist. Vanderson 1 gol 8 asist. Gabriel Sara 1 gol 7 asist. Beraldo 1 gol 1 asist. Peç'in 1 golü var. Otavio 1 gol atmış. Abner Vinicius 1 gol 1 asist yapmış. Ibanez'in 1 golü var. Leonardo 1 gol atmış. Arthur bir asist yapmış. Onun dışında başka da yok zaten. Şimdi şimdi final müsabakasına geçebiliriz. Rakibimiz Manchester City. Bakalım Manchester City'yi geçip şampiyon olabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, maça başladık. Başarılar Famalicao takımına. Vinicius Junior gidiyor. Vinicius Junior. O faul. Oo, kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart çıktı. 10 kişi kalıyor. Manchester City daha maçın başında. Gabriel Sara kullanacak ama Rodrygo çok yavaş gitti. Evet, taç atışı Famalicao'nun. Şimdi Rodrygo. Rodrygo, Evanilson vuramadı. Wellington. Şimdi Sara. Sara'dan Evanilson. Evanilson pası. Şimdi Ederson. Ederson gidiyor. Ederson vurur mu oradan Ederson? Vuramadı. Evet, hatamız hala devam ediyor. Şimdi Evanilson. Evanilson, Ederson. Ederson yine vuramadı. Gabriel Sara vurur mu oradan? Sara atamadı Sara. Rodri. Şimdi Camavinga, Phil Foden. Foden'dan Kabore. Kabore, Gabi. Gabi kaptık şimdi topu Martinelli. Martinelli. Çok güzel pas Evanilson. Evanilson koşuyor. Evanilson. Evanilson. Evanilson kaptırmadı hala. Evanilson'da top hala. Evanilson. Oblak. Martinelli. Martinelli sol kanattan ilerliyor şimdi Martinelli. Martinelli.
Martinelli çok sıyrıldı şimdi Martinelli. Martinelli vurdurtmadı. Ay yine vuramadık. Yana atamadık. Jan Oblak kalede efsaneleşti resmen. Rodrygo, Evanilson. Evanilson çok güzel pas. Şimdi Martinelli, Martinelli, Martinelli ortası Vinicius, Vinicius Junior. 1-0 öne geçiyor Famalicao. Vinicius Junior. Vinicius Junior'la 1-0 öndeyiz. Çok güzel. Sara, Sara'dan Vanderson. Vanderson gidiyor. Vanderson. Vanderson. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarının sonucu 1-0 üstünlüğümüze sürdürüyoruz. Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Evet, ikinci yarıya başladık bakalım. Şimdi çok kötü vurdu Wellington. Wellington'dan Martinelli. Şimdi Vinicius Junior. Vinicius Junior. Gabriel atamadık. Atamadık. Ederson. Şimdi anam gidemedik ki. Şimdi Wellington. Ederson gene. Ederson'dan Sara. Gabriel Sara. Sara'dan Evanilson. Evanilson gidiyor. Evanilson önü bomboş. Evanilson atar mı bunu? Evanilson atamadı. Şimdi aman. Aman vurdurtmayalım. Çok güzel. Bento. Bento iyi. İyi yaptı. Şimdi Wellington. Wellington'dan Martinelli. Martinelli pası veriyor Evanilson. Evanilson. Önü bomboş şu anda Evanilson'un. Evanilson. Ortası çok kötü. Yapamadık. Atağımız devam edecek. Ederson'a vurdurtmadılar. Ay. Camavinga. Şimdi Haaland. Haaland, Erling Haaland. Vurdurmuyoruz. Aman vurdurtmayalım. Vurdurtmayalım. Gavi, Haaland. Yapma, yapma, yapma. Çok iyi. Evanilson. Evanilson gidiyor. Evanilson. Evanilson. 2-0 Evanilson. Çok klas bir gol atıyor Evanilson. Şimdi Evanilson. Vinicius'a verdiği pası. Vinicius. Vinicius. Haydi 3'e mi gidiyor Vinicius? Vinicius Junior. Vinicius. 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 Çok yoruldu. Pası Rodrygo'ya. Rodrygo. 3 oldu. 3 Rodrygo'yla. 3'ü buluyoruz.
Şimdi Camavinga. Rafinha gidiyor. Rafinha. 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 Kaleci kurtardı. Ibanez. Şimdi Beraldo. Beraldo'dan Martinelli. Martinelli. Martinelli de çok yorulmuşa benziyor. Şimdi Evanilson. Önü bomboş. Rodrygo! Rodrygo olmadı. Atağımız devam edecek mi derken etmedi. Çok kötü bir pas attı Gabriel Martinelli. Aman. Aman. Çok iyi. Attırmayalım onlara bir gol. Attırmadık. Çok güzel. Ve maç da bitiyor. Maç da bitiyor. Mı? Yok, bitmedi. Offside'mış. Lan oradan offside mi olur ya? Şaka mısınız siz? Allah'ım ya. Nereden offside'ı yakaladılar ya? Hah, şimdi bitti maç herhalde. Evet, şimdi bitti. Şimdi bitti ve kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz. Tebrikler. Bravo çocuklar. Alkışlıyoruz size. Evet, 3. sezonumuzda bunu başarıyoruz. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Vinicius Junior ve Rodrygo tabii bu zaferin mimarları kendileri. Ve Gabriel Sara'yı görüyorsunuz şu anda Vanderson'la birlikte. Evet, şimdi kupa törenimiz gerçekleşecek.
The handshakes begin and they go up to receive their prizes.
Ve takım kaptanımız Vinicius Junior kupayı kaldıracak şimdi.
And now the big moment. The trophy lift itself.
Ve şampiyon Famalicao oldu. Tebrik ediyoruz. Sadece Brezilyalı oyunculardan kurulu bu takımla şampiyon olmayı başarıyoruz. Tebrikler. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Başka ne tür rebuild videosu görmek istiyorsanız da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.
To take the trophy over.